Ve arkadaşlar bugün sizlerle GTA Vice City'nin 11. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki hatırlıyorsanız arkadaşlar otobüste takılmaca yapmıştık. Bakın bu bölümde başımıza gelecek arkadaşlar. Daha fazla GTA Vice City'nin gelmesi istiyorsanız arkadaşlar bir önceki GTA Vice City bölümünü izlemediyseniz sağ izleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar geçen bölümü gerçekten desteğinizden dolayı gerçekten çok çok teşekkür ederim. Geçen bölüm gerçekten çok iyi bir izlenme aldı arkadaşlar. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim ve hemen serbest takılmamıza başlayalım arkadaşlar. Evet, ben hemen polis arabasını da alayım. <laughs> Hemen hemen de kovalıyorsun değil mi beni ya? Allah Allah. Polis abi. Şimdi dur. Memur Bey, beni hemen kovalıyorsun değil mi? Ha, ben sana vuracağım. Of be. İşte budur. Ah. Ya. Bakalım yine bu bölümde arkadaşlar otobüs bulabilirsek gerçekten çok iyi olacak. Çünkü otobüste takılmaca yapabiliriz. Bir önceki bölümde az takılmaca yapmıştık. Şimdi bakalım bu otobüs nerede acaba? Aa ya, peşime takılıp durma o polis abi. Polis abi peşime takılıp durma. Memur Bey peşime takılma. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok iyi. Dur bir dakika. Bu bölüme biraz hızlı bir şekilde başladık. Farkındaysanız hızlı bir giriş yaptık. Yani hem videoya hem de oyuna hızlı bir giriş yaptık. Aa, bir dakika. Bu arada arkadaşlar gerçekten geçen bölüm çok iyi bir izlenme aldı arkadaşlar. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Desteğiniz dediğim gibi benim için çok önemli. Abi bir dakika, burası çıkmaz sokak mıydı ya? Yok, çıkmaz sokak. Ona dur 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 dur. Ya oha oha, iki tane polis arkamda dolaşıyor. Oha. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Ya ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bana niye vuruyorsunuz? Ben bir şey yapmadım ki. Abicim bak, ben bir şey yapmadım. Ya, çekilin şuradan ya. Terbiyesiz herifler. Vallahi ben bir şey yapmadım he. Hadi. Of. <laughs> Böyle polise diyorum, taksiye çaktılar şu an. Ya ben taksiden kurtuldum. Na işte budur be. Ama birazdan bak başkasına vurursam, onlar bana vurursa of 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 of. Bir dakika, dur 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 dur. Hemen kaçacağım. Arkadaşlar kaçacağım bir saniye. Bir yere çarparsam araba patlayacak. Ben de patlayacağım. Hoppa.
Bakayım polis. Ha. <laughs> Bu sefer benim bulmaya kalk. Ana dur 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 dur. Çabuk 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 arabadan çık. Çabuk arabadan çık. Ya çıkamadık ya. Patladı o da ya. <laughs> Ya o da patladık ya. Of of, nasıl patladık ama. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl patladığını? Polis arabasına binebiliyor muyuz? Binemiyormuşuz. Geçelim hadi. Ama demin arkadaşlar gerçekten patladı. O da ya bir tane otobüs görsem çok iyi olur ya. Otobüs otobüs, çabuk otobüs bulmamız lazım. Bir dakika şu arabayı alabilir miyim abicim? Teşekkürler. Teşekkürler. O otobüsü bulmamız lazım. Otobüsü bulmamız lazım. Otobüs çünkü çok iyiydi. Bir önceki bölümün sonunda. Otobüs yerinde, yani otobüs yerinde doğurttu bizi oyun. Sen niye şey yapıyorsun? <laughs> Dur. Ya çarpa çarpa mı gidiyorum ben? Ben çarpa çarpa gidiyormuşum. Hiç fark etmemişim. Motosiklet abicim. Ben senin motosikletini çalacağım bir dakika. Hı. Tamam, ben motosikletle gideyim ya. Böyle olmaz. Bir dakika şöyle, tamam. Ya şu otobüs yerini bir bulamadık ya. Ya kamera açısına bak. Heh. Kamera açısı biraz küçült. Ya küçültme de ha, şöyle olsun. Tamam. Aa, yağmur başladı. Otobüs hiç mi yok yani? Hoppa! Arkadaşlar. Arabayı bir buldum. Ben uçtum resmen ya. Uçtum resmen. Dur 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 dur. Şöyle. Heh. Lan. Bana sıkacaklar şimdi. Bir dakika dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ya sen bittin ha. Sen bittin. Terbiyesiz herif ya. Bir de bana yumruk atıyor polis. Terbiyesizi ya.
Ah. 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 Yok. Allah. Ya yine takıldın bana ya. Of, ben seninle mi uğraşacağım? Ya. Üzgünüm abi, kaçacağım ben. Üzgünüm, kaçacağım. Da. Bak şimdi o da beni takıldı. Takıldı takılmasına da. Heh, bu sefer beni bulamadın. Ha ha ha. Ha ha ha. Bu sefer beni bulamadın. Hayır, ne oldu? Ne oldu? Vurmamı mı bekliyordun? Neyse, ben korna çalacağım. Korna çalacağım. Vallahi korna çalacağım. Heh. Korna çalacağım. Korna çalacağım. Bir dakika. Dur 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 dur. Ah! Al işte, ben sana çarptım. İkimiz de birbirimize çarptık değil mi? Al sana, bir de sana çarpacağım. Na bak, bir kez daha vurarsam. Abi ben böyle kaçıyorum ama umarım bir şey olmaz. Aa! Aa! O deyip yaptık yalnız ha. Aa! Aa, of. Bir dakika. Çabuk arabadan çık. Polis. Daha peşime takacak. Çabuk kaç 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 kaç. Çabuk kaç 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 kaç. Ah! Allah! Çabuk kaç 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 kaç. Arabamız patladı valla. Güzel araba yok mu buralarda hiç? Ya. Ben sana Bir tane daha polis arabası. Of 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 of. Sen gel bakayım buraya. Ah, öldün. Ah! Ya ben seni var ya mahvedeceğim. Aa bak sen de arkamdan geliyorsun. Çik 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 çik. Ah! Allah! Ya otobüs bulamadık ya bu bölümde de. İnşallah bir sonraki bölümde, yani 12. bölümde bulacağız. Ah, ama bak sana vurdum. Allah Allah. Sen bana ne vuruyorsun? Hemen kaçacağım buradan ya. Of, sizinle mi uğraşacağım? Terbiyesiz herifler. Çabuk hoppa. Çabuk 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 çabuk. Oo, kamera açısına bak. Of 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 of. Kamera açısı valla çok iyi. Çok iyi bir kamera açısı. Ah. Allah. Aa bak sen de kendi içinde şansın. Neyse arkadaşlar, daha fazla GTA Vice City'nin yapmışsınız. Sakın bir önceki GTA Vice City bölümümüzü isterseniz kanalıma ve like unutmayın. Bir sonraki GTA Vice City bölümünde görüşmek üzere. Bir önceki bölüm gerçekten çok sevindiniz. Umarım bu bölümde seversiniz arkadaşlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.